Pirayenin Annesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol linkini tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bugün sizler için mayalandırmadan mayasız puf puf pişi tarifi yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerim: 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı tepeleme yoğurt, 1 çay bardağının 1/4'i kadar ayçiçek yağı, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 çay bardağı ılık suyumuz var. İçerisine ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz tüm malzemelerimizi. Çay kaynayana kadar pratik bir şekilde hızlıca hemen yoğurup yapabileceğiniz bir pişi tarifi. Mayasız, kabartma tozuyla yapılıyor. Böyle güzel oluyor. Çıtır çıtır. Aldığı kadar da un ekliyoruz. Şöyle bir kepçe yardımıyla ilave ediyorum. Önce güzelce karıştırma işlemini yapıyorum. Sonrasında yoğuracağım. Unumuzu ekleyip kabartma tozunu da ekliyorum. En son aşamada güzelce yoğuruyorum. Kulak memesi kıvamına gelene kadar. Hamurumuzu son aşamaya getirdik. Kulak memesi kıvamında ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumuzu açacağız. Ve isterseniz şekil verebilirsiniz, isterseniz kesebilirsiniz. Yani bir bıçak yardımıyla. Şekil verme işlemi tamamen size kalmış. Şimdi işleme geçiyoruz. Bir merdane yardımıyla hamurumuzu açıyoruz. Kalıplarım var. Kalıplarla şekil çıkaracağım. Hamurumu yoğurmaya başlamadan önce çay suyunu koymuştum. Şu an hala çay kaynamadı. Yani söylediğim gibi çayınız olana kadar pişiniz hazır. Çok pratik bir tarif. Bunu açıyorum. Evde çocuklarınız varsa bu şekil çıkarma işlemini çocuklarınızla beraber yapabilirsiniz. Çocuklarınız da katkı sağlayabilir. Onlar için eğlence haline dönüşebilir. Ben çünkü birazdan Piraye'yi çağıracağım. Kalıp çıkarma işinde. Bu şekilde ince bir hamur halinde açıyoruz.